Tarihin yine unutulmuş bir alanlarına giriş yapıyoruz. Şu şekilde baktığımız zaman bir yeraltı yapılaşmasının olduğu çok bariz bir şekilde belli oluyor. Önce bir yerlere baktığımızda gördüğünüz gibi hayvanların bu alanlara geldiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Herhangi bir köpek veya bir tilki var mı kontrolünden sonra. Burası eski bir havalandırma alanı. Ve zamanla görmüş olduğunuz gibi tepeden kapatılmış durumda. Biraz çok kum var arkadaşlar yerde. Şu şekilde baktığımız zaman bayağı bir giden bir tünele benziyor. Bir yeraltı şehri olma ihtimalinin olduğu alan olduğunu bildiğim için bu alana geldim. Evet. Yavaş şekilde içeriye giriş yapalım. Bakın küçük küçük alanlar. Şu şekilde baktığımız zaman bir yeraltı yapılaşması mantığında giriliyor. Karşımıza çıkan bir manzara. Gördüğümüz bir direk sistemi. Burada bir direk vardı. Neden direk yapıldı? Bu şu görmüş olduğumuz değirmen taşını burada ileri ve geri yapabilmek için işlenebilir kis. Yani bu çok basittir arkadaşlar bak. Gördünüz mü? Kise bir savunma taşı alıyorsunuz. Yani bu düşmanla alakalı bir durum değil aslında. Daha korku. Çünkü düşman şu gelse bakın elinizle bunu elinizde alabilirsiniz. Yani. Taş kadar sert değildir. Toprak kadar da yumuşak değildir. Tam ortasında bir kayaç yapısıdır. Bimis veya kis ne derseniz artık ismini. Ve bu tamamen bir savunma taşı. Ön taraftaki büyük mağara girişinin önüne alınmış bir oda mantığı. İçeri giriyoruz. Evet. Karşılaştığımız manzara büyük bir kuyu. Bu de genelde insanların, kalan insanların bu alanlara bir şeyler koymalarla alakalı. Su doldurma değil. Çünkü suyu doldurduğun zaman tamamen emer, akar gider yani. Bu alanda bir tane kandil. Kayaç ışığı yansıttığı için gördüğünüz gibi arka tarafı bile aydınlatabiliyor. O yüzden bir tane kandil aldıkları zaman burası küçük bir alan. Tek bir noktadan bakın. Şu tek bir noktadan aydınlatabiliyorlardı. Şu alana girmeyeceğim çünkü dolu gördüğünüz gibi. Bu şekilde yapalım.
Neden dolu? Bakın. Gördüğünüz gibi, çünkü içeri girdikten sonra böyle bir oda alınması bir üçüncü bir odayı yapmakları için. Bakıyorsunuz sağ ve sol tamamen kapalı durumda. Tepeye bakıyorum. Tepe noktada tamamen kapalı bir alan. Bu şu demekti. Savunma taşından sonra küçük bir yaşantı, yani kendinizi güven altına alma mantığı vardı. Burası bir yeraltı mantığında, yeraltı şehir mantığında yapılmış. Lakin küçük küçük odalardan oluşan bir kısım. Neden küçük odalar? Şimdi şuraya çıktığımız zaman, evet. Bakın burada bir alanımız, burada bir alanımız, bir havalandırma, büyükçe de bir odamız mevcut. Odanın arkasında da bir tünel ve tünelin arkasında da iki tane yaşam alanı. Tamamen yeraltı şehri mantığında inşa edilmiş. Bu alanların bulunduğu yerlerde yeraltı şehri mantığının, bakın burada bir savunma taşının alınması, burada bir yeraltı şehrinin olma ihtimalini gösteriyor. Aynı şekilde yine buralarda bilinmeyen kısımlardan bir diğeriydi. Ve bu alanları yine hep beraber sizlerle beraber gezdik. Şuradan giriş kısmını da bir göstermek istiyorum. Tamamen uçmuş durumda bakın. Görüyor musunuz? İşlenebilir kayadan alta iniyor. Yani şu taşa da yapmıyorlar. Kayalara yapmıyorlar. Kaya kısmı katmanı bakın. Şurası kaya katmanı. Şu tepeyle. Şurası kaya katmanı. Şu uç. Sonrası kis. Kis kayadan daha kolay kazınabildiği için gördüğünüz gibi bu alanı almışlar. Şuradaki katman geçişini de görmek isterseniz, evet, en bariz geçiş burası. Bakın gördünüz mü? Şu noktadan sonra kise dönüyor. Ve bu noktadan sonra da kaya. En net görülecek kısım burasıdır. Şöyle baktığınız zaman bakın şu kısımdan alt kısım bimis işlenebilir bir alan. Bakın görüyor musunuz? Dediğim gibi taş kadar sert değil ama topraktan baya baya serttir. Yani kazınması da çok o kadar bariz kolay bir alanda değildir. Ben şimdi bu şekilde söylüyorum ama bu alanın yapımı gerçekten zaman almıştır. Bir savunma taşı küçük bir yaşam alanından da sizlere şimdilik görüşmek üzere diyorum.